Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak turizmin başkenti olan şehrimizde temizlik çalışmalarımızı üç vardiya olarak kesintisiz sürdürmekteyiz.
Biz çalışacağız ki vatandaşlarımız mutlu olsun. Ne de olsa Antalya hepimizin.
Muhtelif noktalara koyduğumuz çöp kovalarını vatandaş ve konuklarımız etkili olarak kullanırken rüzgar ya da istenmeyen durumlardan ötürü yere dökülen atıkları mini yol süpürme araçlarımızla, vakumlu süpürgelerimizle, çakıl taşları arasındaki küçük hacimli atıkları ise yengeç aparatlarımızla ve manuel olarak süpürme işlemlerimizle topluyoruz.
Tarafsız bir şekilde söyleyeceğim. Gerçekten e, canla başla çalışıyor. Çalışan elemanları görüyorum. Görevli arkadaşlarımızı. Ellerinden geleni yapıyorlar. Belediyemiz bu konuda gerçekten çok duyarlı. Buraya gelen misafirlerimizden bilhassa rica ediyorum. Nasıl bulmak istiyorsak o şekilde bırakalım. Antalya'ya çok güzel katkıları oldu. Bunun için kendisine gerçekten çok teşekkür ederiz.
Muhittin Mehmet Bey yapmış oldukları hizmetler için teşekkür ederim.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.